Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli çikolatalı ve fındıklı kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. 1 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 150 gram tereyağı, 80 gram çikolata, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağından 1 parmak eksik çekilmiş fındık ve 1 su bardağından 1 parmak eksik damla çikolata ve 1,5 su bardağı un. İlk önce 1 yumurta ve 1 çay bardağı şekeri güzelce çırpalım. Daha sonra 150 gram tereyağını bir sos tavasında eritelim. Ardından 80 gram çikolata ekleyelim ve tereyağının içinde erimesini sağlayalım. Önemli bir püf nokta olarak tereyağını erittikten sonra ocaktan hemen alalım. Kaynamaması gerekiyor çünkü. Çikolatanın hepsi eridikten sonra çırptığımız yumurtalı karışımı ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Daha sonra 1,5 su bardağı unu ekleyelim. Ardından kakao, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyelim. Kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlayalım. İyice yoğurduktan sonra bir su bardağından bir parmak eksik çekilmiş fındık ve damla çikolata ekleyelim. Ve yoğurmaya devam edelim. Hepsi karışana kadar. Yoğurma işlemi bittikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye ceviz büyüklüğünde parçalar şeklinde dizelim. Gördüğünüz gibi. Ardından önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika boyunca pişirelim. Üzerleri çatlayacak gördüğünüz gibi. Ardından servis etmeye hazırdır. Gerçekten çok lezzetli, pastanede yediklerinizden daha güzel, emin olabilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.